Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel örgü menekşe çiçeği yapımını paylaşacağım. Oldukça güzel bir modelim var arkadaşlar, çiçeğim var. Bu çiçeğimi lif ipleriyle yaptım. Yani lif iplerinizin dilediğiniz renk tonlarında yapabilirsiniz. Bakın yeşil tonumuz, sarı mı? Morla yapmıştım ama fakat bugün ben şimdi sizlere daha açık renk tonum vardı. Onunla yapacağım. Ki net mor görünmez diyerekten ben de bir açık tonuyla yapayım, daha net güzel görünsün diyerekten. Malzemelerimizde makasımız, yapıştırıcımız var, tığımız var. Bir de şöyle tellerimiz var aralarına geçirmemiz için. Bir de köpüğümüz var arkadaşlar. Bunu içine koyacağız ve dikmek için de iğnemiz var. Evet, başlayalım mı? Hadi hayırlısı bakalım. Evet, şimdi çiçeğimizin yaprağından başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu şekilde ben bir tığımızı sabitliyorum. Şu aradan geçirdikten sonra buraya altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çektikten sonra bu ilk sıramızdan başlıyoruz. Buraya sık iğnemizi yapacağız. bir, şu ilk sıra olduğu için iki, devam edelim. üç, dört, beş tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane de dibine kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi buradan geri dönüş yapıyoruz. Bir tarafını yaptık. Şimdi diğer tarafını yapıyoruz zincirimizin. Şimdi buraya da bir, iki, üç, dört tane yapıyoruz sık iğnemizi. En başa da bir tane kaydırma yöntemiyle şimdi batmadı. Çıkartamadık. <laughs> Arasından geçiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi yan sıramıza devam ediyoruz. İkinci sıramız olmuş olacak. Buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. İki tane sık iğnemizi yaptık. Başını bir kere doluyoruz. Buraya hemen zincirlerimizi devam ediyoruz. Sıradakine devam ediyoruz. Başını bir kere doladım. İlmeğimi çıkarttım. Üçünü bir seferde topluyorum. Şimdi başını bir kere doluyorum. Yanındaki zincirimize devam ediyoruz. Buraya yine bir, iki ve üçte çıkaraktan bir trabzan oluşturuyoruz. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere batacağız. Arttırma yapmış oluyoruz. bir, iki, üçte çıkmış oluyoruz. Başını bir kere doluyorum. Sıradakine devam ediyoruz.
bir, iki ve üçte çıkaraktan tekrar başını doluyoruz. Aynı yere bir daha batıyoruz. Buraya da arttırma yapmış oluyoruz. Yani iki tane arttırma yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafımıza da gene şuradan tam batalım. bir, iki, üç. Yine üçlü olarak trabzanımızı oluşturuyoruz. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. bir, iki ve iki de çıktım. Başını bir kere doluyorum. Sıra yanındakini devam ediyoruz. bir, iki, üç de çıktım. Tekrar bir daha başını doluyorum. Aynı yere dibine battım yine. Ve üçte çıktım. iki bu tarafta, iki de bu tarafta arttırmış olduk. Ortada da bir tane zincirimiz var. Başını bir kere doluyorum. Yanındaki sıradakine devam edip üçünü bir seferde topluyorum. Buraya da sık iğne devam ediyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü de tam ortasına batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle çıkartıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi burası son sıramız arkadaşlar. Yaprağımızın. Buraya da dört tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört tane sık iğnemizi yaptık. Başını bir kere doluyorum. Sıradakine devam ediyoruz. Üçünü bir seferde topluyorum. Başını doluyorum bir kere. Sıradakine devam ediyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere tekrar yine dibine batıyorum. Burayı da üçte çıkıyorum. Başını doluyorum. Sıradakine devam ediyorum. bir, iki, iki. Tekrar yine aynı yere iki. Şimdi şu arada şöyle göstereyim. Bir tane zincirimiz vardı. Şimdi bu zincirimizin içine giriyorum. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde tekrar aynı yere giriyoruz. Zincirimizin arasına. üç tane toplamda bu tarafta arttırmış olduk. İlk, diğer sıramızda iki, iki tane arttırmıştık. Burada da üç tane arttırmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Bu zincirimizin aynı yere tekrar bir daha giriyorum. Şimdi buraya da yine iki tane trabzanımızdan oluşturuyorum. Aynı şekilde üç tane çıkaraktan. Tekrar başını bir kere doluyorum. Sıradakine devam edip başını bir kere doladım. Aynı yere batıyorum dibine. üç tane de buraya yapacağız. Arttırmamızı üç bu tarafta yapmıştık. Bir zincir çektik. Şimdi üç de bu tarafa yapmış oluyoruz. İkinci olmuş oldu. bir, iki, üç. Tekrar bir daha batıyorum. Aynı yere dibine batıyoruz.
Evet, üç burada da üç tane burada olmuş oldu. Burası son sıramız olduğu için şimdi tekrar yine ilmek çıkarttım. Bir başını doladım. Sıradakine devam edip üçünü bir seferde topladım. Şimdi buraya da sık iğnelerimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de tam orta kısmımıza batıyorum. Buraya da yine kaydırma yöntemiyle bir ilmeğimizi çıkartmış olduk. Bir tane de zincir çekiyoruz. Yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi bunu kesiyoruz ve çiçeğimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkasını kaydırayım. Yaprağımız bu şekilde. Evet, şimdi çiçeğimizin yapılışına geçtik. Burada sihirli halkamızı kullanacağız. Şu şekilde halkamızı aradan geçirdik. Şimdi burada şu şekilde buraya altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemizi yaptık. İpimizi birazcık, çok fazla değil. Şöyle az bir şey kalması gerekiyor. Ortadan tohumunu koyacağız çünkü arkadaşlar. Daha sonra sıktırmasını yapacağız. Şimdi şu şekilde gelip en baş kısmına başladığımız yerden birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştireceğiz. Takamadık. Kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Şimdi buraya bir tane zincir çektim. Şu şekil ortası hafiften açık kalacak. Şimdi bir zincir çektikten sonra başını bir kere doluyoruz ve bu zincirlerimizin içine her birine tutabilirsem tabii. Şöyle bir, iki ve üçte çıkacağız. Başını bir kere doluyoruz. Şimdi bu e, her zincirimiz için altı tane trabzanlarımızı oluşturacağız. Üçlü trabzanlardan oluşturacağız. Şimdi bir tanesi oldu. Aynı yere tekrar yine batıyorum. bir, iki, üçte çıkacağız. bir oldu. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Zincirimi kapatıyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Başını tekrar bir kere doluyorum ve sıradaki tığ battısına zincire girerekten yine bir, iki ve üçte çıkarak buraya da yine altı tane iki, üç, dört, beş ve altı. altı taneyi tamamladıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar bir daha giriyoruz. Kapatıyoruz. Sık iğne ile kapatmış oluyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battı şey zincirimizi geçip yine aynı şekilde buraya da altı tane tamamlayıp toplamda altı tane bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç tane daha var arkadaşlar. üç tane zincirimizin de üzerine aynı bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ortasını kesme, şey, sıktırmıyoruz. Sadece ipimizi kestiğimiz yeri aradan kaydırarak içinde saklayabiliriz. Arta gelen çok büyük olursa da ilmeğimizi içinden şey yapabiliriz. Şu şekilde ben bunları biraz saklıyorum. Sadece bu kalacak arkadaşlar. Tohumunu yaptığımız zaman sonra çekeceğiz bunu. Evet, şimdi orta tohumunu yapalım. Evet, sarı ipimi aldım. Ortanı tohum, tomurcuğunu yapacağımız için şöyle biraz uzun bırak. Çok fazla değil de şu ayarda bir uzunluk bırakıyorum. İlmeğimi şöyle dönüş yapıp sabitledim. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle başını hafif de uzataraktan başını bir kere doluyorum. Bir değil ikinciden batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Tekrar başını bir kere alıyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Şu şekilde hepsini birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şu şekilde. Bunu da kesiyorum. Orta şeklimiz bu ayarda olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar yapraklarımızdan iki, dört, altı, sekiz tane hazırlayacağız. beş tane çiçeğimizden hazırlayacağız. beş tane de tomurcuğumuzdan hazırlayacağız. Bunları ben hazırladım. Şimdi ilk önce yapraklarımızı birleştirelim. Daha sonra da çiçeklerimize geçeceğiz. Şimdi bir tane aynı yeşilden. İsterseniz aslında ipi kesme, en sonu yaptığınızı kesmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kesmiştim. O yüzden şimdi keserek gösterdim yine ama yani bir tanesini hiç kesmeyip direkt olarak şey yapabilirsiniz. Şimdi yaprağımızın bu geniş olan kısmı de şu uç kısmından tam orta kısmından batıyorum. Birleştiriyorum ilk önce. Şöyle bir sık iğne ile birleştirdim. Buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi diğerini alıyorum. Diğerini de yine tam orta kısmından şöyle birleştirdim. Tekrar yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğerini aldım. Aynı şekilde bunu da bu şekilde birleştiriyoruz.
bir, iki, üç ve dört. Sonuncuyu birleştireceğiz. dörte dört yapacağız çünkü. Bunu da birleştirdikten sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekip ilk başladığımız yere gelmiş olacağız. Şöyle gelelim. Şuradan, şuradan yine birleştirerek sıkılaştırayım. Bir tane de zincir. Şimdi ipini keseceğim ben onun arkadaşlar. Şu şekilde olacak. İpi kesmedi. Bu şekilde hazırlayacağız. Şimdi diğerini de hazırlayalım beraber. Evet. Şimdi diğer dört tanesini de hazırlayalım. Yine ipimi şöyle bir sabitliyorum. Şimdi buradan şu tarafa alayım hepsini. Yine aynı şekilde uç kısımlarından, şu geniş tarafından değil de uç kısmından şuradan bir sabitliyoruz. Bu sefer dört değil altı tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane çektikten sonra diğerini alıyoruz. Bunu da aynı şekilde birleştirdik. Tekrar yine altı zincir. iki, üç, dört, beş ve altı alıyoruz. Şöyle ters de yapmayalım. Yine ucunu denk getirdi. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sonuncuyu da ekleyelim. Bunu da birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra tekrar yine ilk başa geliyoruz. Ve bunu da birleştirelim. Bir tane zincir çekiyoruz. Aynı şekilde bir dörtlü, bir de altılı ayarlamış olduk. Evet, şimdi çiçeğimizin tomurcuğuna geçelim. Evet, çiçeğimizi aldım. Tomurcuğumuz da burada hazır. Şimdi şöyle ortadan katlıyorum tomurcuğumu. Çiçeğimi de arka yüzünü döndürüyorum. Aradan şu ortadaki halkamızdan geçiriyorum şu ayarda. Şöyle yapıyorum. İkisini de geçirmiş olacağız halkamızı. Şu şekilde tomurcuğumuzu geçirmiş olduk. Şimdi burada ilk önce sık düğümlemeden önce şu orta kısmımızdaki kaydırma tekniğimiz vardı arkadaşlar. Sihirli halkamız. Onu biraz küçültüyorum. Şöyle küçülttüm. Ondan sonra birleştiriyorum. Şöyle hepsini ikisini de bir bağlıyorum. Şu tığımda yardım alıyorum tığımdan. Çünkü ilmekler az olduğu için. Şu şekilde sıkılaştırıyorum.
Tekrar yine bir tane daha yapalım, tam sağlam olsun. Evet, tohumumuz da bu ipler şimdi lazım olacak bize. O yüzden fazlasını keseceğiz. Şu ayarda. Şunu da keseceğiz oradan. Evet, tohumumuz hazır. Şimdi diğerlerini de hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tohumlarımızı da hazırladım. Şimdi şöyle kenara alıyorum bunları. beş tanesini hazırlamış olduk. Şimdi sıra artık eklemelerde ve saksımıza yerleştirmeye geldi. Şimdi iğnem de sırada. Şimdi bir dörtlü bir de altılı yapmıştık. Dörtlü olan kısmımızı şöyle alt sıraya alıyoruz. Altılı olan kısmımızı da şöyle biraz daha yukarı çıkartayım, net görünsün. Dörtlü, altılı burada, şey dörtlü burada, pardon ben de şaşırdım. Dörtlüsü de altılısı da elimdekiler arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Üstüne getiriyorum. Şu şekilde hazırlayacağız. Bunu hafiften bir dikiş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk önce şu alttan şu kenar kısımlarından sadece ne batacağım kenar kısımlarına. İlk önce şöyle tığım iğnemi bir sabitleyeyim. Sabitledikten sonra şu şekilde bakın şöyle ayarlıyoruz. Bakın şöyle dönüş yaparsam herhalde daha net anlatacağım. Tohum aşağıda kalsın. Şu şekilde bir böyle bir tane yapıyorum. Bir de hemen alttan yapış yapıyorum. Çok fazla tepeye kadar çıkmıyorum. Şurada bir şey kaldı. Heh, tamam, düzelttik. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra tekrar gerisin geriye geliyorum. Hemen alttan şöyle. Tabii ipi uzun bırakınca ister istemez bir de örgü olunca toparlıyor. Tamam. Şimdi bu şekilde. Şimdi diğerini şu yine üste alıyorum. Altta dörtlü olanlar altta kalacağı için altılının üstüne getiriyorum. Tabii bu arada da döndürmeyelim. Ben bunu şunu bozarım da ben, siz bana bakmayın. <laughs> Şöyle döndürdüm bunu ben. Tamam, şu şekil. Tamam, düzeltmiş olduk. Evet. Şimdi tekrar yine diğerini alıyorum. Şöyle üste getiriyorum. En üsttekimiz yani altılı olan üstte kalacağı için dörtlü de aşağıda. Şu alttan geçiş yapıyorum. Ve onu da ekleyerekten diğerine.
Şimdi yine bunu da aynı bu şekilde ucuca denk getiriyorum. Ve şöyle yukarı kadar çıkıyorum. Yukarıdan da aşağı inip tekrar altından geçiyoruz. Bunu da yapalım. Diğerini de tekrar devam edelim. Böyle geldikten sonra aynı şekilde tekrar geri dönüş yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar geri, diğerini üste getiriyorum. Şu alttan da hemen alt, alt kısmından da geçiş yapıyorum yanındakine. Bunu da yine aynı bu şekilde. Yani tel yapar gibi dikiş yapıyorum arkadaşlar. Diğerini de yine aynı şekilde fazla germeden aşağı iniyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bu şekilde ben bir toparlayayım. Yani gelirken bu şekilde yapıp tekrar geri geliyorum. Buradan atlayıp bu taraftan tekrar geri gelip buradan böyle gidiş geliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Evet, yaprağımızın dikimi böyle olacak arkadaşlar. Altılılar üstte, dörtlü zincir çektiklerimiz de altta kalmış oluyor. Evet. Şimdi çiçeğimizin hazırlığını yapalım. Evet. Şimdi çiçeğimizin dalını yapacağız. Onun için örgü ip kullanacağım arkadaşlar. İlk önce bu ipleri uzun bırakmamızın sebebi bu arka ortasını hepsini düğümlemiştik tohumumuzu. Bunu da şimdi düğümleme yapacağız. Şöyle ters tuttum. Şöyle göstereyim. Bunu da bir dibinden. Ay, heyecanlanıyorum, elim ayağım. <laughs> Nerede tığımız? Tığımızı da alalım. Şu aradan geçirerekten şu şekilde bir düğüm atacağız buna. Yani hepsini birlikte bir toplamış oluyoruz. Bir kere daha düğümleyelim. Evet. Şimdi bu şekilde oldu. Şöyle bir büzme yapıyorum. Şöyle birleştireyim hepsini. Bundan sonra şunu şöyle katlama yapabiliriz. Daha sonra düzelteceğim. Şimdi bu küçük tellerimiz var. Bunları da düzeltirken biraz yamulttum da hatta çok yumuşak olduğu için hemencecik şey yapıyor. Şöyle bir tellerimiz var arkadaşlar. Daha önce çiçeklerde kullanmıştım bunu. Şimdi buraya biz e, hafif bir, isterseniz böyle yapıştırıcı, isterseniz de böyle silikonlar var. Onlardan da kullanabilirsiniz.
Ben de şimdi o silikon tabancam benim bozuk. Şimdi ondan çok fazla hem sıkıp hem de yapmam gerekecek. O yüzden şimdi bu telimizi, ay nereye gitti? Telimizi alıyoruz. Bu tomurcuğumuzun orta kısmına yakın tutuyoruz. Tabii tutarken de telimizi yamulttuk. Şu şekilde tutuyoruz. Hepsini birlikte birleştiriyoruz. O tel çok yumuşak olduğu için düzelir. Hiç sorun değil. İlk başta şu şekilde dibinden şöyle bir dönüş yaptırıyorum. Çünkü ipi bağlamamızın sebebi buydu arkadaşlar. Telimizi. Şimdi bundan sonrasını döndüreceğim. Hem ipler de arada kalmış olacak. Şu şekilde. Şöyle de bir dönüş yaptırayım olmazsa. İlerimde şey oldu. Şu şekilde böyle döndüreceğiz bunları. Biraz bıraktıktan sonra makasla ipimi keseceğim. Zaten bu tam e, şeyin içine girecek arkadaşlar. Saksımızın içine gireceği için şu şekilde de hemencecik bir ipimizi sabitleyelim. Şöyle. Evet, oldu. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapayım, hazırlayayım arkadaşlar. Geliyorum. Şimdi düzelecek onlar da. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Her şeyimizi tamamladık. Şimdi geldi saksımıza yerleştirmeye. Şimdi saksımıza da demiş, dediğim gibi şöyle köpükleri ben şöyle bir parça kırdım. Biraz daha fazla bir köpüğüm daha var. Onu da şu ayağa sabitleyeceğim. Ki tam düzgün dursun, eşitlesin diye. Şimdi buraya ilk önce yaprağımı alıyorum. Arka kısmını şöyle bir uhuyla yapıştırıcımla yapıştırıyorum. Şu şekilde tam ortalıyorum.
Evet. Şöyle de düzeltelim. Şöyle de hafiften yukarı doğru da çıksınlar ki yapraklar. Evet. Şimdi şeylere geldi sıra. Eklem. Ben şimdi tığlar şeylerimiz küçük olduğu için sıkılıkları, o yüzden çok fazla zarar görmesinler diye şu ayarda köpüklerimizin üzerine takıyorum. Şu şekilde devam edeceğiz. Evet artık arkadaşlar, son hali bu. Çok da güzel oldu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.